Aman.
Sevda Hanımcığım.
Ay döndüm ben.
Bakın, burası
Evet.
bakın Sokulu Mehmet Paşa Medresesi. Şöyle söyleyeyim. Bakın biz şu medresenin şu arasından konuştuk. Yani ne dedik biz? Şu aradan konuştuk. Türbemiz dedik, Sokulu Mehmet Paşa Türbesi, medresesi dedik, Darul Kurrası dedik. Biz çok güzel çizmişler. Gerçekten ben hani keşke her yerde böyle bir anlaşılır bir harita olsa.
Evet.
Biz ne yaptık? Şuradan döndük, şu aradan gelip şuradaki mezar taşlarını konuştuk. Şimdi Sultan Reşat Caddesi'ne doğru şöyle bir yürüyeceğiz. Sonra Cülüs yolundan yürüyeceğiz. Eyüp Ensari Hazretleri Türbesi'nin olduğu yere gideceğiz.
Vallahi bütün Eyüp'ü dört dönmüş olacağız.
Yani ben size şöyle söyleyeyim. Bakın ben hep gezilerimde de söylüyorum. Elle tutuşsak hadi bir dolaşalım Sevda Hanımcığım desem 2 dakikamızı almayacak bir yolu biz 3 saat bir tur yapıyoruz. Kişileri konuşa konuşa anlata anlata.
Tabii. Ya burası bir gün, bir tam günlük bir tur.
Muhteşem bir yer.
Nisa çok yaptım ben de böyle yıllarca.
Aynen öyle. Ve daha bakın Pierre Loti'yi konuşmadık bile. Pierre Loti Tepesi'ni.
Ama hiç bitmiyor. Bir de ne kadar gelirse unutuyorum. Unutuyorum. Onun için sık sık gelmek unutmayacak mıyım?
Hiç unutmayacaksınız bundan sonra. Hiç unutmayacaksınız. Ben öyle bir anlatacağım ki unutmayacaksınız.
Hadi inşallah.
Yok.
Hadi bakalım.
Alırsınız koparsın yaparsınız sonra.
Sokakta. Yok.
<laughs>
Ben yapamam. Ben öyle bugündeki tane
Hatta şöyle anlatayım. Şekerpare Hanım'ın türbesini muhteşem bir hikayesi vardır. Muhteşem bir hocadır kendisi. Ama bunları şu kısmen konuşarak geçelim. Ne oldu? Uzun uzun anlat.
Şekerpare.
Şekerpare Hanım. İsmi ne kadar güzel değil mi?
Şekerpare Hanım. Evet çok güzelmiş.
Ama o hanım şu an bu türbede meftun değil. Hikayesini anlatacağım.
Sultan Reşat.
Tabii.
Ne kadar güzel bir yol.
Mesela bakın. Kandilleri görüyor musunuz? Yani mesela şu, anlatamadan edemiyorum ben. Bizim inancımız öyle güzel bir inanç ki nur inancı, ışık inancı.
Evet.
Yani Allah'ım sen diyor kabrini aydınlat bu zatın demiş. Hatta bir gün Topkapı yapalım biz sizinle ya.
Aynen öyle. Yapalım inşallah.
Topkapı yapalım.
Topkapı'da öyle. Çok defalarca gittim. Her seferinde doyamadan geri geliyorum. Yani defalar, ya İstanbul zaten açık hava müzesi. İstanbul'un geneli öyle.
Aynen öyle. Sultan Reşat'ın türbesini görüyoruz.
Gez gez bitmiyor. Bir de ne geliyor bana biliyor musunuz?
Heh.
Çok fazla istek geliyor. Başka şehirlerde. Her siz İstanbul dışında her yere tur koyuyorsunuz. Biz İstanbul'u merak ediyoruz. Mesela Ankara'dan, Konya'dan hanımlar bizden İstanbul turu istiyor.
Gelsinler gezdirelim.
Seve seve yaparız. İnşallah böyle bir İstanbul turu yapalım.
Tamam.
Ayda bir. Dışarıdaki hanımlar gelsin. Yani İstanbul dışında oturan hanımlara size özel İstanbul turu yapacağız. Söz.
Şimdi Sultan Reşat türbesini konuşacağız. Konuş konuş bitmez. Önce bir padişah.
Evet.
Daha sonra daha sadece türbeleri konuşmak bile bitmiyor. Bakın çok basit bir şey anlatayım mı? Şurada hemen sağda solda bir yıldız var. Görüyor musunuz? İki tane üçgen iç içe geçmiş yıldız. Gördük mü?
Anlatın, siz anlatın.
Tamam bakın herkes bana bu yıldızın anlamını soruyor. Yani nedir diyorlar. Ve genelde insanlarda şöyle bir şey var. Ya hocam diyorlar işte burası bilmem ne depreminde yıkılmış. Yahudi bir usta gelmiş buraya işte düzeltmiş ama kendi yıldızını da buraya çakmış diyorlar. Hep böyle bir hikaye anlatılır. Peki bunun gerçeği nedir aslında? Bu Mührü Süleyman deriz. Davut yıldızı deriz. Bakın İki tane üçgen iç içe geçmiş. Bu Mührü Süleyman. Osmanlı döneminde insanlar kendi kıyafetlerine, evlerine bu mühürleri koyarlardı ki bu da bir duadır.
Üçümüzü böyle çekiyorsun. Evet.
Süleyman Peygamber'in şöyle özelliği neydi? Üç harflere karşı, daha sonra deprem, sel, bu tarz nasıl doğal felaketlere karşı mucizeleri olan bir peygamber.
Evet.
Yani demişler ki biz evimize bu mührü koyalım ki Allah-u Teala evimizi depremden, selden korusun demişler.
Ay ne güzelmiş. Nerede o mühür?
Bakın hemen sağ ve sol tarafta gördünüz mü? Bakın iki tane üçgen iç içe geçmiş.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, daha sonra başka ne vardı? Kendi kıyafetlerin üzerinde Topkapı Sarayı'nın kıyafetler bölümüne baksanız şu an tabii restorasyonlu kapalı. Orada Mührü Süleymanları göreceksiniz. Yani insanlar bunu görünce hemen bir Yahudi tarafından dikildiğini, edildiğini düşünüyor ama alakası yoktur bu anlamda.
Hmm.
Peki iki tane üçgen iç içe geçiyor.
Evet.
Ben çok merak ederim. Neden Süleyman Peygamber bu iki üçgeni kullandı?
Neden?
Şimdi Süleyman Peygamber nerede yaşadı? Kudüs'te yaşadı. Kudüs, Hazreti İsa, şöyle söyleyeyim. Hazreti İsa nerede yaşamıştı? Kudüs'te yaşamıştı. Ve nerede göğe yükseldi? Bizim inancımıza göre göğe yükselmiştir Hazreti İsa Kudüs'ten.
Evet.
Peygamber Efendimiz Miraç'a nereden yükseldi?
O da keser.
Kudüs'ten yükseldi. Yani Kudüs öyle bir yer ki dünya, yani mesela şöyle söyleyeyim, öbür alem ile dünya arasında seviyenin en alt olduğu yer. Hep çünkü bu tarz böyle nasıl söylesem bizim hani olağanüstü olaylar burada gerçekleşmiştir.
Hmm.
Üçgenin bir tanesi yeryüzünü ifade ediyor. Diğer üçgen gökyüzünü ifade ediyor. İki üçgenin bir araya gelmesi yeryüzüyle gökyüzünün birleşmesi anlamını ifade ediyor.
Oo, ne güzel bir bilgi verdin.
Çok güzel bir anlamı vardır.
Gerçek diyorum, ben bunu böyle hiç duymadım daha önce.
Daha çok şey göreceğiz, çok şey göreceğiz.
Daha neler duyacağız.
Ne demek?
Tamam. Hadi buyurun.
Buyurun gelin. Ha bak bir tane kafe daha. Şimdi ya uzun uzun söyleyeyim, Hasan Hüsrev Paşalar var, Hasan Hüsnü Paşalar var, Kaptanlı Derya. Yani muhteşem bir mesela türbe yaptırılmış. Türbe deyince insanlar ne yapar? Dua eder gider. Yani o kadar zeki insanlar ki öbür dünyalarını öyle bir düşünmüşler ki şu kapı açık olsa içeriye girsek içeride mutfak var.
Bak.
Türbede mutfağın ne iş var? İçeride oda var. İçeride kütüphane var. Ne biçim türbe burası? Mesela düşünün Osmanlı döneminde yaşıyorsunuz. Biz mukabele yapıyoruz. Geliyorsunuz burada güzelce Kur'an-ı Kerimlerinizi, cüzlerinizi alıyorsunuz, okuyorsunuz. Ondan sonra kapısını kapatırken Allah razı olsun yaptırandan diyorsunuz.
Bu nasıl bir ince düşüncedir ya?
Arkada çok güzel bir bahçesi var. Oğlunun sünnet edildi.
Her şeyi planlamışlar.
Sünnet töreni var mesela. Mevlütler okunuluyor, dualar yapılıyor. Arka tarafta yeniliyor, içiliyor ayranlar, pilavlar. Ondan sonra iş bitince temizliyorsunuz. Kapıyı kapatırken bir tarafta Hasan Hüsnü Paşa karısıyla yatıyor. Bir diğer tarafta çocukları defnolunmuş bir şekilde. Yani bundan daha ilginç bir türbe var mı Allah aşkına?
Yok.
Hem bu dünyasını hem öbür dünyasını düşünmüş bu insanlar.
İşte o Koskoca bir imparatorluk.
Yani
Niye büyüdü, böyle bir imparatorluk oldu? Bu hassasiyeti en ufaktan en büyüğüne kadar düşündüğü için değil mi?
insanlar hep bana şunu soruyorlar. Hani Osmanlı bir dönem 3 kıtaya nam salan muhteşem bir imparatorlukken sonra yıkıldı. Hani ne yaptık da o kadar genişleyebildik? Sonra neleri yapmadık ya da yanlışlar yaptık da yıkıldık sonuçta. Bakın şurayı anlayarak gezerseniz bu sorunun cevabını anlarsınız aslında. Ben bu kadar söyleyeyim.
Evet. Bizimle gezin, her şeyi anlarsın.
Hadi bakalım şöyle devam edelim. Bu arada bir kütüphane var. Bu arada bildiğim kadarıyla şöyle. Mesela gidiyorsunuz hani Hasan Hüsrev Paşa'nın kabrini ziyaret ediyoruz şu an. Hasan Hüsrev Paşa çok özel bir zattır. Kaptan Derya'dır. Hiç çocuğu olmamış ve şöyle deniz aşırı gittiği ülkelerde köle olarak satılan çocukları evlat edinmiştir. Bir sürü çocuk evlat edinmiş ve onları bakın köle olarak kullanmamış.
Ay.
Onları evladı gibi büyütmüştür. Şu an Osmanlı çok önemli bazı zatlar hep bu aileden gelmiştir.
Ya.
Ethem Paşa'yı konuşacağız mesela Mihrimah Valide Sultan'ın camisinin hemen yan tarafında. Daha sonra çok özel bir Osmanlı ilk arkeolog, aynı zamanda Osman Hamdi Bey vardır. Kaplumbağa terbiyecisi bilirsiniz.
Evet, biliyoruz.
Kim biliyor musunuz? Torunu oluyor, dedesi oluyor. Yani bir köleyi alıyor, onu yetiştirmiş, onu evlendirmiş.
İnanmıyorum. Evlatlık aldı.
Onun oğlu da Osman Hamdi Bey.
Vay be.
Yani bazı insanlar vardır yaşamak için yaşar. Bazı insanlar vardır yaşatmak için yaşar. Yani bizim çocuğumuz olmuyor deyip küsmek, hayata küsmek yerine bir sürü çocuğa dediğim gibi muhteşem bir hayat sunmuşlardır.
Evet. Anlaşıldı.
Buyurun devam edelim.
Çok güzel bir de Nisa. Bak bu hikayeyi de hikaye değil, gerçek bir hayat ama çok değerli.
Hı hı. Şimdi biz öyle bir alelade bir yoldan yürümüyoruz yani. Böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya yürüyorsunuz ama <laughs> siyah beyaz resimler var.
Evet. Tek bir mehter mi çalsaydım burada ya? Allah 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 Allah. Bir mehterle girseydik.
Burası bütün şu Fatih Sultan Mehmet'ten ve sonrasındaki bütün padişahların yürüdüğü bir yoldan yürüyoruz sizlerle beraber. Cülüs yolu burası.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim, Osmanlı padişahları arzu ediyorlardı ki Peygamber Efendimizin huzurunda kılıç kuşanma törenleri yapıldı. İlk padişahla orada adım atalım diyorlardı. Ama tabii o dönem şartlarının develerle 3 ay git, 3 ay gel, 6 ay başıboş bırakmak uygun değildi ve fetva çıkmamıştır. O zaman diyorlar Peygamberimizin yanına gidemiyorsak onun çok yakın arkadaşı olan Eyyub el Ensari Hazretleri'nin yanına gidelim diyorlar.
Ay, evet.
Ve kılıç kuşanma törenlerinin yapıldığı yer burasıydı. Bütün Osmanlı, yani bütün demeyeyim daha doğrusu Fatih sonrası bütün padişahlar kılıç kuşanma törenleri burada yapılmıştır. Hani bazen böyle sünnet olan çocuklar sünnet elbiseleriyle, evlenenler gelinliklerle, damatlıklarla geliyorlar ya.
Ben bile getirdim oğlumu buraya. Evet.
Neden? Bütün padişahlar ilk adımını burada atıyorlar ya. Bizim çocuğumuz hani erkek ilk adımını atıyor.
Evet.
İnsanlar evleniyorlar.
Bir dakika, burada çok önemli bir nüans var.
Fark. Hı hı.
Biz niye peki ilk YouTube videomuzu, ilk seninle Instagram TV'ye koyacağımızı niye burada yaptık?
Burada buluştuk.
Evet.
Ya.
Burada flash flash yapıyorsun Kadir. Niye burada çekim yaptılar? Anlat Nisa.
Çünkü Burası bize yani güzel bir şeye vesile olacaksa ilk buradan başlayalım dedik. Bakalım.
Evet. Yani nacizane koskoca sultanlar, Fatih Sultan Mehmet burada başlıyorsa, burada sefere çıkmadan Hazreti Eyüp'ü dua ederek başlıyorsa, bizim de komşumuzsak, biz de İstanbul'daysak, bizim de küçücük bir başarı elde edebilirsek nacizane, bak mütevazı oldum burada.
Güzelliklere vesile olması amacıyla.
Tabii ki biz de burada başlayacağız.
Şimdi bir külliyenin yanındayız. Ama bu külliye çok özel bir külliye.
Evet.
Yıllar önce Kadınlar Günü, Dünya Kadınlar Günü'nde ve dediler ki böyle bir dernek aramıştı. Biz dediler bayanlara bir gezi düzenleyeceğiz ama bayan yapıları gezelim dediler. Ve o bayan yapıları gezi güzergahını çizmiştim. En önemli yer burasıydı. Buradan başlıyorduk zaten. Burada Mihrişah Sultan'ın külliyesini görüyoruz biz. Çeşmesini görüyoruz. Ondan sonra imarethanesini görüyoruz.
Çok muhteşem bir yapı.
İmarethane ihtiyaç sahiplerine yemek dağıtılan yerdir ve hala çalışmaktadır. Yani şu bacalardan dumanlar yüzyıllardan beri tütmektedir. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Hatta içini gezelim. İçinde de çok içi de muhteşem. Ve bizler içerisindeki yazılara baktığımız zaman diyor ki yiyip içirden israf etmeyin. Bizler sizlere yalnızca Allah rızası için yediriyor ve içiriyoruz diyor.
Ne güzel bir söz. Ya.
Karşılığında bir beklentimiz yok diyor.
Ne güzel.
Kapının güzelliğini görüyor musunuz?
Evet.
Bakın sanatsal yapıları daha geçmiyorum, hızlı hızlı geçiyoruz biz.
Evet.
Hatta Adile Sultan falan var diğer taraflarda. İçim gidiyor anlatmak için ama susuyorum artık zamanımız kısıtlı diye. Buyurun isterseniz içeriye geçelim.
Bütün bir gün Eyüp El Ensar Türbesi tur yapalım.
Tutar. Çok çok tutar. Yani hatta biz Eyüp'ü üçe bölsek 3 gün bile anlatılır da biz hemen çevresini şöyle bir dolaşıyoruz sizinle beraber.
3 gün. Bir gün hanımları alıp gelip anlatalım.
İyi geçiyor, bir sıkıntı yok o zaman.
Öyle yürümek yok.
Yok ben kaptırdım kendimi bu Arnavut kaldırımlarında yürüyorum.
<laughs> Allah'ım şunun tatlılığına bak, ben anlatacağım. Anlatacağım ama
<gasps> Bu ne kadarlıktır? Bir aylık falan mı?
Ay bir aylık ya. Ay, üzerinde pireler de var. Keşke dış parazit ilacımız olsaydı sıkıverseydik. Hay Allah. Bunlar da biz bizden acizlere merhamet edelim de Allah da bize merhamet etsin.
Oy, çok tatlısın, çok tatlısın.
Allah.
Heh.
Evet, gelelim buraya. Bir gün böyle hatırlıyorum bir grup geziyorum ama tamamen erkek bir grubu gezdiriyorum. 40 tane falan bir bey var. Burayı anlattım. Ya hocam dediler. Biz bizim bayanları getirelim ama dediler şu türbeyi lütfen bir 45 dakika anlatmanızı istiyorum dediler.
Şu türbeyi neden?
Aynen öyle. Neden? Çünkü bu türbede kayınvalide gelin beraber yatıyor. Çok severlermiş birbirlerini.
İnanmıyorum.
Ve öbür tarafta da diyorlar kabirlerimiz yan yana olsun diyorlar ve yan yana yapmışlar. Normalde aslında bu içeri tarafta açıktı ama burada maalesef bir hırsızlık gerçekleşti. Sonra tamamen bu iç kısmı kapattılar, göremiyoruz. Burada
Bence biz bunu kesin altına çizgilerle yine böyle flash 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 olarak geçiyoruz. Kayınvalide gelin bir mezarlıkta yatıyor. Yanlış mı anladım ben?
yan yana yatıyor, yan yana.
Yan yana yatıyorlar. Duaları mıymış böyle?
Şöyle söyleyeyim. Türbe Mihrişah Sultan'a ait.
Tamam.
Mihrişah Sultan, yani Mihrişah Valide Sultan. Bir insanın Valide Sultan olabilmesi için oğlunun padişah olması lazım.
Tamam. Evet.
Oğlu kim? 3. Selim.
Evet.
Bakın 3. Selim bir Yeniçeri isyanında şehit düşüyor. Hatta derler ki Topkapı'ya gitmek evet gerekli artık. Topkapı Sarayı'nda bir camiye sokacağım sizi. 3. Selim'in şehit edildiği yerdir. Hatta orada neyi üflüyormuş? Eşi de yanında. Yeniçeriler kapıyı kırıp içeriye girdiğinde kılıcını çıkartmaz. Üflediği neyi çıkartır? Çok böyle naif bir padişah olduğu söylenilir. Hatta karısı eşine zarar gelmesin diye kılıçların üzerine kendisini atar ve bir gözü orada kör oldu diye anlatırlar.
Hmm.
Ve daha sonra eşi şehit edilir. Hanımefendi daha sonra vefat etmiştir ama vefat ederken ben der kayınvalidemi çok seviyorum der. Onun yanına defnolunmak istiyorum der. Kocasının yanına değil kayınvalidesinin yanına defnederler.
Ay çok ağır oldu bu.
Refet Hatun.
Çok ağır oldu.
Refet Hatun.
Ben bir an kendimi bu gelinin yerine koymak istedim. Ben istemem. Ne yapayım yani, tamam şey değil ama ben istemem yani. Ay helal olsun. Böyle gelinler de varmış. İnşallah hani bana da öyle beni çok seven gelinler gelinim olur inşallah.
Bizlere de örnek olsun diyelim. Nasip etsin. İkimizde de oğul var zaten.
Hakikaten ben bunu bilmiyordum biliyor musun?
Daha çok şey izleyeceğiz.
Vallahi bilmiyordum.
Daha çok şey gezeceğiz. Ya biz bir senin bir anneni bulalım.
Evet.
Gel.
Aa, ona keşke yanımızda bir mama bir şey olsa aç bence o.
Hadi bakalım.
Var.
Muhteşem bir şaheser var.
Evet.
Narları görüyor musunuz? Bakın narların o tek tek tanelerini bile yapmış ressam.
Gördüm. Evet.
Daha sonra burada üzümleri görüyoruz.
Üzüm. Yine nar.
Burada gelen narları görüyoruz.
Nar.
Muhteşem. Hepsi neydi?
Neydi? Cennet meyveleri.
Aynen öyle. Peki burada nasıl bir dua vardı?
Valla ben olsam ne derim?
Hadi. Hı.
Ama ben bazen bu tarafı da çok seviyorum Nisan.
Hı hı.
İki tarafta da tattır diyorum.
Hem burada hem orada.
<laughs> Evet.
Hem burada hem orada. Bir anımı anlatayım.
Ha,
Topkapı Sarayı'nın ilk Bab-ı Hümayun'dan geçiyoruz. Oradaki yazıları okuyorum ben. Cennet ayet-i kerimeleri yer alıyor.
ha.
İşte içeride sevdiklerinize girin, hasbihal edin vesaire, bunları anlatıyorum. Dedim ki gruba, bir Anadolu'dan gelmiş böyle teyzelerimdi. Ya dedim hani dualarınızı söyleyin, ne istersiniz dedim. Ya o kadar güzel isteklerde bulundu ki bir tane gelin dedi ki, ya dedi benim evim çok küçük, ben misafiri çok seviyorum dedi. İstiyorum ki böyle iki katlı bir evim olsun dedi. Bir üst katta erkekleri ağırlayayım, alt katta bayanları ağırlayayım, rahat rahat oturalım dedi.
Ay İnşallah.
Ya inşallah olur dedim. Sonra oradan kayınvalidesi çıktı, tamam mı?
Ha.
Allah dedi öbür tarafta versin dedi. Anneciğim dedi bu tarafta da olsun öbür tarafta da olsun dedi.
Ben de öyleyim. O gelini tuttum, benim de gelinim öyle olsun.
Kayınvalide dedi ki aa dedi gözü doymuyor benim gelinin, gözü doymuyor.
Doymamazlıkla ilgili değil. Ben iki tarafı da seviyorum. İki tarafta da istiyorum. İki tarafa göre yaşamak istiyorum. Yani iki tarafta da versin.
Allah iki tarafı da versin inşallah.
Hani bazıları yok çok böyle şeyci, öbür tarafta inşallah, öbür tarafta inşallah. Aa, Allah o kadar zengin ki iki tarafta da verir bence.
Bir de ben bir şey söyleyeyim sizlere. Biz şimdi kocaman bir çarşının bir arka sokağından geçtik. Biliyorsunuz burada çarşı vardı. Osmanlı döneminden kalma Sokollu'nun yaptırdığı çarşı. O çarşı oyuncakçı çarşısıymış. Yani peki neden oyuncakçı çarşısı? Aslında hepsinin mantıklı birer açıklaması var. Biz ne istiyoruz? Burada Eyüp el Ensari var. Biraz sonra Eyüp el Ensari'nin türbesini ziyaret edeceğiz.
Ay evet.
Çocuklarımız da, benim küçük bir oğlum var.
Finali, finali
İstiyorum ki buralarda böyle hani hasbihal etsin, buraları sevsin, buralara karşı böyle kalbinde böyle bir aşk beslesin istiyoruz. Ve bazı şeyler küçükken aşılanırsa oluyor.
İnşallah. Aynen.
Bu kocaman bir çarşı, yani 16. yüzyılda sizin kocaman 20-20-40 dükkanlık bir çarşıyı oyuncak çarşısı yapmanız, kocaman bir AVM yapıp tamamen oyuncak satmanız gibi bir şey aslında.
Of.
Neden? Anne çocuğunu alıyordu, buraya geliyorlardı, dua ediyorlardı.
Evet.
Giderken de çocuğuna bir oyuncak alıyordu. Ve çocuk ne zaman Eyüp Sultan'a gitsem annem bana bir oyuncak alacak diyordu ve buralara gelmek istiyordu. Yani mezarlar aslında böyle hani ölümün olduğu böyle soğuk yerler değildir. Bakın ben oturdum deminden beri muhteşem bir esere bakıyorum.
Evet.
Muhteşem insanları konuşuyoruz. Yaşatmak için yaşamış insanları konuşuyoruz aslında. İnşallah Allah da böyle hani bu güzel insanlardan şöyle eylesin bizi diyeyim artık.
Amin.
Biz günü kurtarmaya bakıyoruz da. Böyle bazen buralara gelip böyle bunları düşünmek, bir de hani kalbimizi hep böyle yemekle içmekle doyuruyoruz ya. Bir de manevi tarafında doyurmaya ihtiyacımız var.
Bir de çok huzur. Bugün hava çok güzel, çok şanslıyız ama bir huzur var. Yani bu tarihi eserler bendeki böyle tarihi yapılar, eski şehirler, eski yani olan yerler bendeki bütün negatif duygular alıyorlar. Yorgunluğu, dünyadaki dertlerimi unutuyorum. Huzur buluyorum. Yani çok böyle enerjik olarak evime dönüyorum.
Aynısını ben de hissediyorum. Yok yemek yapılacak, çocuğa bakılacak, şudur.
Değil mi? Hepsini unutuyorsun.
Onun hepsini böyle bir an için unutuyorum. Hani kafamı böyle sanki böyle yıkamış gibi oluyorum. Ondan sonra ev nasıl olsa devam ediyor yani hayat.
Evet. Aynen.
<laughs> Hadi kalkalım.
Hadi kalk, kalk, kalk.
Ve her güzel şeyin bir sonu var. Nisa. Nisa budur. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili takipçilerimiz, harika bir gün geçirdik. Hazreti Eyüp El Ensar'ın komşularını tanıdık. Bu güzel tarihi sokaklarda, Arnavut kaldırımlarında yürüyerek bize harika tarihini anlattın. Bundan sonra YouTube sayfamızda, Instagram TV'mizde, Mai Turizm'in hafta sonu gezilerinde Nisa'yı göreceksiniz. İstanbul turu yapacağız, Eyüp'ü yapacağız, Hazreti Eyüp Türbesi, Üsküdar yapacağız, Edirne yapacağız, Bursa yapacağız. Oo, Bolu, Abant, Taraklı. Siz de katılmak isterseniz lütfen bizi arayın. Sen ne demek istersin son kez? Nisa.
Vallahi ben doyamadım açıkçası. Anlat anlat doyamadım. Daha anlatamadığım o kadar çok şey var.
Evet, farkındayım.
O kadar çok şey var. Böyle hani içim çok dolu vallahi gerçekten. Böyle güzelce grubumuzu toplayalım. Adım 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 gezelim.
Evet, günübirlik bir Eyüp turu yapalım. Sonra Hazreti Eyüp'ü de orada uzun uzun anlatırsınız.
Orada o konuşacağız.
Evet, o da bizim sürprizimiz. Onu bir dahaki turda inşallah.